YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan Gün. Bugün YouTube para kazanma hakkında size çok güzel haberlerim var. Hani size demiştim ya, buradan kazandığım paranın ilk iki ayını size buradan video olarak görüntüleyip aha kardeşler bakın bu kadar kazandık, takipçilerimize hediye ediyoruz diyecektik. Ve bunu her sene gerekirse altı aya bir de tekrarlayacağız. Sözüm olsun, bir müjdem de bu. Şimdi para kazanmak değil amacım benim, keyif aldığım bir oyun hakkında beraber videolar, saldırılar yapmak. Gelin isterseniz ilk çektiğimiz videoda ne kadar varmış izlenmemiz ve görüntülememiz para kazanma için. Biliyorsunuz para kazanmamız henüz açık değildi. Hala da değil ama üç bin iki yüz otuz iki abonemiz varmış o ilk çektiğim videoda ve sekiz yüz otuz beş saat izlenmişiz. Ee, diğerlerini zaten karşılıyoruz. İzlenmemiz eksikti. Abone sayımız arkadaşlar gelin şimdi kaç olmuş? Bakın sekiz yüz otuz beş izlenme saatimiz var. Şimdi iki bin beş yüz otuz beş izlenme saatine ulaştık ve dört bin yetmiş sekiz abonedeyiz. Ve şöyle de bir şeyimiz var. Ve şöyle de bir şeyimiz var. Bu beş Nisan iki bin yirmi ikinin verileri. Ben şu anda yedi Nisan'da çekiyorum bu videoyu. Ama daha beş Nisan'ın verileri iki bin beş yüz saat. Muhtemelen bugüne geldiğinde bu izlenme saati iki bin beş yüz otuz beşten kaça çıkacak? İşte üç bine yaklaşacak. Yani biz bunu üç dört ayda para kazanmaya açarız diyorduk. üç dört aya da kalmadı. üç hafta sürmeyecek gibime geliyor arkadaşlar. Ben her gün video atarsam, siz de destek vermeye devam ederseniz şu anda bu bir hafta sonra açılacak para kazanma. Ben de diyeceğim ki arkadaşlar YouTube'dan para kazanma açıldı ve başvurumu yaptım. Para kazanıyoruz artık ve işte ne bileyim iki ay sonunda veya bir ay sonunda bir aylık kazancımız bu arkadaşlar. <laughs> Bunu çekilişte size takdim ediyorum. Size dağıtıyorum diyeceğim. Onun dışında E, abone olmayan inanılmaz izleyicilerimiz var. Abi abonenin yüzde doksanı abone olmadan izleyen tek kanal biziz galiba. Like istemiyorum kolay kolay. Abone istemiyorum abone olmanızı. Ama siz de beni desteksiz bırakmayın. Yani abone olmak, like atmak ücretsiz bir şey. Ve size zaten hiçbir şey kaybettirmiyor. Bir kere şöyle oradaki butonu ellemek zorunuza gitmesin be. Vallahi çok isterim. Ben de gitmesin. Adamın beş milyon abonesi var. bir milyon abonesi var. Hani onlara like atmasanız da o adam zaten her türlü keşfete düşüyor. Her türlü izleniyor. Ama bizim videolarımız küçük bir kitle olduğumuz için kesinlikle like ve yoruma ihtiyacı oluyor. Bu yüzden de izlenme, like, yoruma desteğinize ihtiyacım var. Haberiniz olsun diyorum. Videomu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız. Ee, sonraki düzeydeki videomu hep beraber çekip kanalımdan yine yayınlayacağım. Hoşçakalın.